Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in Eskişehir'den bizlerle paylaştığı yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç bir bağ, bağda ve e, ağaçları çekmiş, çiçeklerin e, videoya çekmiş ve bizlerle paylaşmış. Bildiğiniz üzere Erkan Meriç bitkileri çok özen gösteriyor. Onları çok seviyor e, ve e, kendisinin evinde de bahçesi var. İnsana huzur veren bir yer. Erkan Meriç de e, bitkilerin arasında çok mutlu olduğunu bizlerle önceden paylaşmıştı. Erkan Meriç'i böyle bitkilerin arasında görmek, onu mutlu görmek bizleri de çok mutlu ediyor. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.